Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Flee The Facility oynuyoruz ve yanımda Boran var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Olsun. Ben erkenden demiş oldum.
<laughs> Tamam.
Bakalım kim canavar, kim hacker.
Biz daha önce çekmiştik bunu arkadaşlar.
O videoyu kanaldan bulabilirsiniz.
Survivor be.
Aa, yaratık oldum. Ha, hepinizi indireceğim.
Ben Survivor'ım. Arkadaşlar Boran e, şey oldu, canavar. Bizim şimdi bilgisayarda çözdüm. Sen, sen başladın mı şimdi?
Ben şu an şeydeyim, bekleme odasındayım ve...
Bana az vur ya. Bak bana az vur, tamam mı?
Merhaba. Dağan arkandayım.
Nasıl arkamdasın? Ah, ah arkamda.
Gel buraya.
Arkamda, git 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 git.
Aa, aa bu ölmedi.
Vuramadın ki.
Gel buraya. Gel buraya. Kaçma.
Gider misin lütfen?
Hayır gitmem, gel buraya.
Gider misin?
Hayır.
Hayır, kaç kaç.
Çok yakınım. Çok yakınım.
<coughs>
Ana bir hata yaptı.
Tamam şöyle.
Hata yapmayacaktın küçük çocuk. Kafana vurmaya geliyorum.
Tamam, ben bir tane bilgisayar buldum arkadaşlar, çözüyorum.
Tak. Ya bende bir hata var ya. Ben vuruyorum bu vurmuyor.
Bilgisayar çözeceğim, bilgisayar çözeceğim, bilgisayar çözeceğim. Tamam, çok iyi. Ekrana bakma bu arada.
Yok bakmam.
Tamam. Yan yana izle arkadaşlar da ekrana bakabilir. Yani bakmamız lazım.
Yok bakmam bakmam.
Tamam bakma ya. Ben şimdi bir tane bilgisayar çözüyorum. Bence bizim... Oha yanım...
Aa, ya ama bak.
Yapamadım. Yapamadım. Yanımda biri geldi, tamam. Çok hızlı çözüyoruz lan. Oğlum bayağı hızlı şu.
Ya ama bir sıkıntı var bende. Ben vuruyorum, animasyonu yapıyor, duruyor, sonra adam vurulmamış oluyor. Neyse.
Gelmiyorsun değil mi Boran?
Bilemiyorum.
Boran gelme. Ekle ekle, kaç kaç. <clears throat> Evet şöyle. Kaçalım. Lan.
Bayılttım mı?
Kime?
Bayılttım.
<clears throat> Kim bayılttın?
Gel buraya. Sen benle geliyorsun.
Neredesin oğlum?
Adam kaçırıyor.
<clears throat> Şöyle kaçmamız lazım birazcık. Kaçalım kaçalım kaçalım. Bak burada çıkış kapısı var. Ya yirmi falan olmaz. <clears throat> Lan biri yakalandı lan.
Yakaladım.
<clears throat>
Hadi gelsenize.
Ben şimdi gelmesem mi acaba ya?
Arkadaşınızı kurtarmayacak mısınız?
Aslında kurtarmam lazım da.
<laughs> Gel kurtar.
Ama ölme ihtimalim de var. Şimdi şöyle ilerliyorum.
Kurtarıyor mu, kurtarmıyor mu?
Kurtaracağım ya. Kurtaracağım.
Erkek gibi erkek ya.
Adam donmaya başladı.
Adam yavaş yavaş donduracağım ben adamı.
<laughs> Hayır donmasın o ya.
Donmak üzere. Bu adam iyi bir adamdı bu arada. Neredesin? Aa daha.
Hayır.
Kim indirdim?
Bana vurma. Bana vurma.
Merhaba.
<laughs> Hayır vurma.
Sen bir şurada dur. Bakalım arkadaşın seni kurtarabilecek mi?
Hayır öleceğim ya. Öleceğim.
Ben bakalım kimse var mı?
Ya arkadaşlar yakaladı beni ya. Beni hemen kurtarmaları lazım. Böyle olmaz.
Yakalanmayacaktın.
Ka- kaç, kaçtım.
Ne? Nasıl?
Kaçtım. Kaçtım, kaçtım.
Adam buradaydı.
Kaçtım, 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 kaçtım.
Ya nasıl kaçtın ya?
Tamam. Çok iyi.
Bunu beğenmedim. Gelin buraya.
Çok iyi kaçtım, çok iyi kaçtım.
Hepinizi döveceğim.
Tamam, sıkıntı yok. Bak adam ben kurtardım, o da beni kurtardı. Yani biz çok iyi bir takım olduk.
Arada bir tane var, ben onu bilmiyorum.
Şu an adamla birlikte bilgisayar çözüyoruz. Bu arada ekrana bakma.
Bakmıyorum. Bakmıyorum. Benim sizi bulabilmem lazım sadece.
Evet şöyle hemen şu bilgisayarı çözmemiz lazım seri bir şekilde.
Ya diğeri ne yapıyor ya? Diğerini de bilmem lazım.
Tamam şöyle, tamam çok iyi. Ben bu bilgisayarları çok iyi ekliyorum. Ekle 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 ekle.
Ya. Gelin buraya, kaçmayın benden ya.
Hop tamam, bunu da yaptım. Ne? Adam yapamadı oğlum ya.
Adam mı yapamadı?
Lan üçümüz de aynı yerdeyiz lan.
Çok güzel.
Kaç kaç.
Kaçabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Tabii.
Öyleyse yanlış düşünüyorsunuz.
Shift buton nerede? Shift'e basmam lazım ha. Kaç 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 kaç. Son bilgisayarı bulduk.
Ya ama bak.
Son bilgisayardayız. Evet. Aa! Aa!
Allah'a vurdum.
Hayır kaç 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 geliyor. Kaç kaç.
Neyse tamam, ben bunu aldım.
Aa! Kaç kaç kaç.
Gel buraya, kaçma. Sen benim yemeğimsin.
Kaç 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 kaç.
Seni dondurucuda koyacağım, bekleteceğim.
Kaç. Kaçıyorum ben ya. Sen çok tehlikelisin yani. Böyle olmaz ki.
Ee, olabilir.
Sen hep vuruyorsun.
Tabii.
O, oyun bir anda dondu. Şöyle. <laughs> Oo, çok korkutucu.
Hoppa. Yine gitti senin arkadaş.
Yakaladın mı? Bu arada ekrana bakma, tamam mı?
Bak lan bak lan.
Şimdi benim şu öteki bilgisayarı bulmam lazım. Aa, kapı açıldı.
Kapı mı açıldı?
Kapı açıldı.
Ama olmaz bu.
Kaçabilmem lazım. Nerede kapı nerede? Aa, bir tane bilgisayar eklenmemiş.
Ana şeyin arkasındayım.
Bir tane bilgisayar eklenmemiş.
Kurtardı ya.
Bir tane bilgisayar eklenmemiş bu arada. O.
Kime vurdum?
Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Hala hack yapan birileri var ya.
Kaçmam lazım ya. Şuraya saklansam mı? Ben şu, şu taraftan kaçacağım. Şu, şu taraftan.
Allah vurdum bir tane daha. Oğlum hep bu yakalanıyor ya.
Oğlum gel kaç. <laughs> Arkamda ben bir tane adamla kaçıyorum.
Ben tahmin ediyorum gittiğiniz yere de. Lan lan.
Ha, orada değil o zaman.
Gel buraya, sen kal burada. Sesini kısmayı unutmuşsun lan.
Hayır hayır ya hayır ya.
Hadi. Hadi.
Kaçtılar.
Kaçtık. Evet, bu birazcık kısa oldu arkadaşlar. Bir maç daha atalım.
Aa hayır hayır daha bitmedi. Daha hala biri var.
Bitmedi mi daha? Ha. Ben geçtim. Ben başardım.
Ama kurtardı.
Kurtardı mı? İzleyeyim ben. Ha tam kaçıyorlar bu arada.
Sen bilirsin.
Kaçtılar. Abi bir tane adam ha tam kaçtılar.
O da mı kaçtı? Ya çok başarısız oldum ya.
Ya video birazcık kısa oldu. Bir yerde atalım mı?
Bence bir el daha olur.
Tamam.
Ya çok iyiydi gidiyordum ya. Yakalamıştım.
Evet arkadaşlar, geldik tekrardan başlıyoruz şimdi.
Sıradaki rounda Survivor oldum ben.
Ben de Survivor'ım.
Çok iyi.
Hemen yan yana gelmemiz lazım. Aa bu, bu orta ne böyle?
Değişik bir haritadayız şu an.
Bu çok güzel. Boran gel, yan yana bu, bu şey yapmamız lazım.
Ben seni nereden bulabilirim?
Yan yana gidelim ki bilgisayarı falan daha az çözeriz.
Ana zaten üç kişi var. Tamam. Bir kişi var, bir de ikimiz varız.
Boran ben üste çıkıyorum merdivenlerden.
Sen kütüphanede misin? Ha ben de kütüphanedeyim.
Evet. Sen neredesin kütüphanenin?
Aşağıdaydım bak, merdivenden çıktım yukarı.
Çıktın mı? Neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ben seni bulurum şimdi ya.
Sen farklı bir yerde misin?
Farklı kütüphaneler mi? Ben bir yerden geçtim, böyle elektrikli bir yerlere geldim.
Aa bak ben buna kapı açtım, bir tane daha çıktı. Neyse bilgisayar almamız lazım bizim.
Bu arada Beast'in bir özelliği var. Sıçradı mı donuyor. Yavaşlıyor bir anda.
O burası neresi? Ben, benim olduğum yerde koliler falan var şu an.
Allah Allah. Sanki ben senin olduğun yeri gördüm.
Sadece ikimiz mi varız şu an?
Evet sadece... Aa buldum seni.
Hah gel.
Sadece ikimiz varız, bir de yaratık var.
Çok kötü ikimizin olması. Demin çok üç kişi falan vardı. Ama bak böyle az kişi şey oluyor.
Allah Allah.
Neredesin? Ha buradan mı gidiyor?
Aşağı atladım.
Nerede acaba canavar?
Hackleyecek.
Gel.
Geçtim aşağıdan. Aa buldum buldum. Bak çıkarttım kafamı.
Dur ben şuradan şu kapıyı da açarsam galiba yanına geleceğim. Ha geldim ben.
Geldim.
O bak buradaki bilgisayar farklı. Sakın hata yapma bak ben çok iyiyim. Sakın hata yapma. Direkt yakalar bizi.
İkimizin birlikte olması da iyi. Hızlı bitiyor hackler.
Evet hadi çıksın o. Hızlı bitirelim.
Çıkmasın çıkmasın çıkmasın.
Yaptım.
Yaptım.
Çok zor değil aslında da.
Zor değil de işte bazen heyecanla arkanda yaratık falan oldu mu?
Bakın bu arkadaşlar sizce kazanır mıyız? Şimdiden ileri sarmadan bir şey yapın.
Tahmin edin, yorumlara yazın.
Yaptım.
Ben de yaptım. Çok az kaldı. Biz bunu yüksek ihtimal bitirdik.
Evet. Daha üç tane almamız lazım.
Tamamdır, eklendi.
Gel kaçalım.
Gizli gizli.
Adamın zaten haberi yok bizden hiç.
Adam şu an kendi halinde takılıyor yüksek ihtimal.
Bir de adam A F K'ymış. Çok güzel olmaz mı?
Çok güzel olur.
Direkt. <laughs> Ama öyle öyle de, öyle de çok heyecanlı olmaz.
Aha buldum buldum buldum.
Gel şunu çöz. Klavye sesleri de çok şey.
Değişik. Bu arada klavyeye baksana. Aa ben bak ne yaptım.
Aa arkanı döndüm.
Arkaya ekliyorum.
Yaptım.
Hata yaptım.
Hayır. Kaç kaçsak mı?
Bence devam edelim. Gelince kaçarız.
Ama ikimize bir anda vurursa çok kötü olur.
İkimize bir anda vuramaz. Yani o bekleme süresi var bir de.
Büyük ihtimal şu an geliyor biliyor musun? İnşallah uzaktır.
Geliyor.
Geliyor mu?
Ses gelmeye başladı. Ambiyans müziği de olabilir bilmiyorum ama geliyor galiba.
Bitiriyoruz. Yaptım.
Geliyor. Kalp atış sesleri.
Kaç.
Geldi.
Bana kaç. Bana burada. Bana ben kaçamadım.
Ben kaçabildim. Ben seni doğru.
Aa, arkanda bana. Bana kapıyı niye kapattın? Ya. Aa, adam arkamda. Baran adam arkamda. Baran kaç. Aa.
Dur adamın dikkatini dağıtacağım. Ben geliyorum.
Hayır. Üste çık, üste çık, üste çık. Çık, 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 çık. Oha. Baran, Baran burada. Kaç.
Benim arkamda, ben de onu kovalıyorum. Tamam.
Baran kaçabilecek mi?
Zor.
Ben kaçıyorum. Ay bilgisayar buldum. Bilgisayar ekleyeyim ben.
Ekle. Kapıyı kapattım suratına.
Tam bilgisayar eklemeye başladım ben. Sakın ölme.
Aa öldüm.
Öldün mü?
Yakaladı. Yakaladı. Hayır. Hayır kaçmam lazım. Hayır. Aa bu az önceki eldeki adam. Bana kini var bunun.
Ben geleyim mi sana?
Beni yakalamaya çalışıyor şu an. Yok yok sen hack, hacklemeye devam et.
Koyduğu anda gelirim.
Koyunca gelirsin. Daha yarı canım var zaten.
Zaten ben sana uzak olabilirim, bilmiyorum. Abi tek başıma yapınca çok yavaş.
Aa tuttu. Tuttu elimi. Elimden tuttu götürüyor.
K- kalkman lazım.
Kalkacağım galiba. Az kaldı zaten. Kaçtım.
Çok iyi.
Hayır takıldım. Tamam.
Tamam ben çok iyi bir tane bilgisayar hemen yapıyorum. Hızlı hızlı çöz şu bilgisayarı.
Kapattım galiba suratını.
Hızlı hızlı çöz. Hızlı hızlı çözmen lazım. Tamam yine yaptım.
Peşimde hala.
Evet bilgisayar ekliyorum ekliyorum ekliyorum.
Kaçtım. Kütüphaneye girdim. Kütüphaneden atladım.
Benim bilgisayar çok az kaldı. Evet bitiyor.
Çok iyi çok iyi.
Evet şöyle ekliyoruz. Tamam yaptım. Tamam yaptım.
Bir dakika ben de tost aramalardayım şu an.
Hah bitirdim bitirdim bitirdim. Benim olduğum yerin hemen yanında şey var. Neredesin sen? Aslında benim seni kaydı kapat aç yapmam lazım ya.
Aha buldum. Çok iyi.
<clears throat> Aa ses. Bana neredesin? Uzaklaşın benden. Gel bir yere saklanın, ben kaydı kapat aç yapacağım.
Yukarı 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 yukarı.
Kaydı kapat aç yapacağım, gel bir yere saklan.
Sen kaydı kapat aç yap, ben seni korurum burada.
Tamam. Arkadaşlar ben hemen kaydı kapat aç yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan kaydı açtık. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Bir tane bilgisayar kaldı. Onu, onu bulmamız lazım.
Çok karışık harita ya.
Bir de galiba sadece bir tane kalmadı. Far yani evet bir tane biz gerekiyor.
Farklı yerlerde var ama bize bir tane gerekiyor.
Gel neredesin? Geliyor musun?
Canavar var. Canavar var.
Gel neredesin?
Canavar var. Ben geri geliyorum.
Ben seni kaybettim. Heh, heh, tamam gel bu taraftan.
Arka. Gel bende, gel bende.
Bu taraftan gidelim gel.
Canavar arkamızda.
Gözükmememiz lazım.
Canavar arkamızda. Şuradan geçersem.
Tamam hopla şuradan, çok iyi. Abi sonuncu nerede acaba ya? dokuz dakikamız kalmış.
dokuz dakikada kaçabilmemiz lazım ya.
Çıkamıyorum ha bu shiftle. Nerede ki o ya?
Burada yok. Burası dondurma yeri.
Biz her yere baktık ki. Herhalde gözümüz.
Dediğim gibi çok karışık bir harita ya.
Evet her yer birbirine benziyor. Şuraya geçeyim şurayı da. Tamam geçtim.
Camdan geçtim.
Nerede o bilgisayar? Nerede o bilgisayar? İşte haritayı bilmek önemli.
Aa, burada bir yer buldum.
Ben başka bir yere gittim ya.
Aa, aşağı düştüm. Ha.
Bulmamız lazım o.
Aşağı asansör boşluğuna düştüm.
Bu, bu nerede ki o ya? Nerede? Zaman gitgide azalıyor.
Hacklediğimiz bir yeri buldum. Zaman çok azalmaya başladı ya.
Ben her yere bakmaya çalışıyorum şu an. Kapıları açıyorum. Yok burada da yok.
Nerede bu? Çok yakın olmamız lazım.
Nerede ya? Yalnız canavar da bayağı... <gasps> Canavar dedim, canavar çıktı ya.
Canavar. Ben de kırmızını gördüm, ben kaçıyorum. Aşağıdaydım ben. Hadi artık ya, neredesin?
Nerede ya?
Her yere de bakmışız arkadaş, yok hiçbir yerde. yedi yedi dakika kaldı. Kalp atışım.
Nereye bakmadık? Aa ne oldu? Adam oyundan çıktı.
Oyundan çıktı. Win.
Dur bir dakika bakalım şöyle yine de bir görelim.
Ben kazandım sayarım valla.
Bence de kazandık yani.
Aynen bak.
Aslında çıkması güzel oldu çünkü bilgisayarı bulamamıştık. Belki saniye biterdi. Ama bence yakalanmazdık.
Yani bence de. Neyse.
Neyse arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.